Günaydın, günaydın, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Saçlarımla hava atıyorum şu an. Eşo yaptı saçlarımı. Eşo thank you. Ozi'yi kıskandım. Ozi. Kıskandım. Şaka şaka, kıskanmadım. Eşo dedi ki deneyeceğim. Senin saçlarını da öreceğim dedi. İyi dedim, hadi ör. Harbi güzel yaptı ya. Professional bir şey oldu. Gerçekten çok beğendim. Şu arkalarını da böyle aşağı kadar öreyim dedi. Bilmiyorum, dursun dedim. Bir dahakine herhalde böyle aşağı kadar ördürürüm. Saçlarım fazla değil benim, o yüzden. Kilo verdikçe saçlarım biraz dökülmüştü ama e, yerine gelmeye başlıyor. Şu küçük küçük çıkanlar baby saçlar, bebek saçlar. Onlar çıkacak inşallah, uzayacak. Eski saçlarıma kavuşacağım. Değil mi olacak? Şimdi ne yapıyoruz? Dışarı çıktık biraz. Biraz çıkalım dedik. Güneşi gördük, dışarı çıktık. Bizde iş bitmez ki. Hadi dedim Bunnings'e gidelim. Ondan sonra bir şeyler almıştık. Ee, bu fire pit mi deniyor ona?
Yes.
Onun altına işte çimene zarar vermesin, yaktığımız zaman çimene gelmesin diye. Yapay çimen çünkü zarar vermesin diye taş falan alacağız. Onun üstüne çok güzel bir şeyler aldık. Onları yerleştireceğiz. Yapacağız bir şeyler işte. Ve gidiyoruz. Oğlum. Şu ceketinin önünde, gömleğinin önünün düğmeli bir ablası. Üçü de açık. Düğmeli bir tane. Heh, rüzgar esiyor, hadi girelim üşümesin. Hadi bakalım. Heh. Tipsiz oğlum benim. Tipsiz oğlum benim. Evet, evet. Yeni mekan yapılacak size. Onun için alınıyor bunlar, yapay çimenler. Onun için alınıyor. Onun için alınıyor. Bak ya, bak, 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 bak. Çok fena bak.
Sana havlayamıyor. Ben yaparsam.
Bana havlıyor. Bir yap bir. Bak bak. Ama öyle yapılır mı? Çok fenasın, çok fenasın, çok, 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 çok. Bak, bak. Hey, anneye mi yapıyorsun sen? Anneye mi yapıyorsun? Ağzını yerim, ağzını yerim. Ellere bak, tutmaya bak. Karotaş almaya gideceğiz. Şu taraftan gidiliyor.
Şöyle bir ocak alalım. Dışarıya.
Nasıl ocak? Nereye koyacağım ben bunu?
O iki mermer arası var ya, komplesini değil. Onun ayrı satıyorlardır bunu.
Ya orada var ocak. Küçük de olsa o dursun orada. Gerek yok ki.
Biz geniş bir aileyiz.
Ya geniş aile derken beş kişiyiz.
Geniş bir aileyiz.
Avustralya'da bile beş kişiyiz. Nasıl bir geniş aileyiz? Ha?
Geniş bir aileyiz. Biz şöyle kendimize misafirlik yaptığımız zaman, kendi kendimize balkona çıkıp kendimize misafirlik yaptığımız zaman yani yetmez.
He. Rahat rahat yetmez.
Yetmez.
Tamam o zaman, tamam böyle sonra alırsın. Şimdi şimdi buraya bakmıyorum. Şimdi gidelim taş alalım. Taş alalım.
Geniş aile.
Geniş aileyiz. Evet. Biz beş kişilik geniş bir aileyiz. Ne var ki bunda? Bak sonra minnoşlar da var. Ne oldu? Niye öyle nefes alıyorsun sen? Heyecan mı yaptın ya? He. Ne gördün gene? Ne gördün gene?
Hayır Eyşan. Eyşan yok hayır. Eyşan hayır. Eyşan hayır. Hayır Eyşan.
Yakıyor mu?
Yakıyor. Hayır. Büyük büyük şey, şeyleri alıyor. Neydi o? Kibritleri alıyor.
Kibrit uzun o şöyle şey.
He he, o buzun kibrit. Bir de onlar evde yakıyor.
Dayıoğlu kara taşı nerede var?
Emmi oğlum.
Abi şurada diyormuş.
Ay ne güzel çiçekler. Arka bahçe normal hala ağaçlara bakıyorsun diyorsun değil mi?
Allah gözünü seveyim ağaçlara var, çiçeklere var.
<laughs>
üç yüz kavanoz mu? Ne şunun adı? Vazo mu? Ne şunun adı?
Vazo. Ne üç yüzü ya? Ne üç yüzü? Bir kere bundan, bir kere bundan iki ev önce taşınırken siz benim zaten elli tane saksımı bıraktınız.
Bak tek tek saymadım ama.
Ve benim haberim yokken.
Ha, şimdi sen onları da çoğalttın ya. Sen onları da çoğalttın ya.
Ve benim haberim yokken değil mi?
Tek tek saymadım ama iki yüz doksan sekiz tane.
Tek tek sayma iki yüz doksan. Evet evet.
Tek tek saymadım. Heh, gel.
Hah. Hah. İşte o taştan sen anlarsın.
Gel, gel, gel. Şurada. Hop sorry. Biz geçmişiz ama.
Bunlar mı?
Yok ya şey ya.
Ha, bunlar yüksek.
Şunun bir ilerisine.
Ha ha ha, arka tarafa geçeceğiz. Tamam. Ya ben buralara hiç bakmayayım ya.
Gel şöyle geçelim.
Arka bahçeyi süslemeye kalkarım bu sefer. Bak olmaz. Olmaz. Almayacağım bir şey zaten şimdi yok. Almayacağım deyince hep doldurup gidiyorum ama almayacağım. Eldivenim var. Topraklarım var. Domuz. Ha, kara taşı bak onlar da alıyor.
doksan altı. doksan altı cent.
Nasıl bir şey alacağız?
You need help? If I can help you? No, I'm good. How much you need? I just want one of those.
Yaşlı amcayla teyze yazık. Ha, kaptın yine sevabı. Hadi bak sayemde. Ben gel taş alalım demesem. Hah. Aa, bunlar da gübreler, gübre. Gübre alsam mı alma, almayayım ya.
Yok yok gel.
Almayayım. Ha.
Şey kaç tane alacağız taş?
Yazık amcaya ya. Böyle bir şey mi, tek bir şey mi alacaksın, büyük mü alacaksın? Bak tek bir şey de var böyle.
Nasıl istersen.
Dört tane alıp öyle mi yoksa tek mi alacaksın?
Allah ben şöyle yapayım.
Bir düşün. Sen hadi ölç biç.
Bu altı yüz.
Bir karar verelim. <laughs> Neyse ki kamera kapalıydı, hadi iyisin gene. <laughs> Ben de seni öbür arada sıkıştıracağım. Bak gör. Bak gör.
Ee, ben bunu cebimde taşırım.
Cebinde mi taşıyacaksın?
Arabaya geçseler.
Arabayı getirin. Araba.
Arabacı.
Araba. Arabacı.
Arabacı.
Arabacı. <laughs> Abdülhamit de var diye arabacı. Ama bu kadar yakışıklı arabacı yoktu orada.
Arabacı. Arabacı.
Ya benim saçlarım da böyle. Evet.
Evet, benimki de öyle oldu bak.
Hadi oradan ben. <laughs> Eşo.
Eşan abla öğrendi artık bu işi ya.
Eşo bana da öğret, ben senin saçlarını da öreyim. Çok güzel oldu saçlarım ama ya. Eşo bunun bir tarağı marağı var mıdır ki buradan böyle? Hani bu küçük küçük tif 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 çıkanlara böyle fırçası falan var mıdır ki?
Bu iyidir değil mi?
Siz onu yapın, biz Eşo konuşuyoruz. Hı? Var mıdır Eşo?
Oo.
Eşo uyuyamadı maalesef o yüzden. <laughs> Annesi gene bağırdı. Eşo, Eşo. O yüzden uyuyamadı. Aldın mı gene? Lazım mı? Neye lazım Eyşan? Kibrit neye lazım Eşo? Neye lazım? Bak bilmiyorum diyor. İyi tamam. İş çıkarttık gene abingile Eşo. Abiyle baba gene yine çalışamadınız, gene iş çıkarttık. He? <laughs> Hadi bakalım. Başka ne alacağız? Bilmiyorum.
Şu raflar şundan.
Ne ne ne?
Şu paletten bir tane indirelim.
He, bir de ondan götüreyim. He.
Boş duramıyoruz.
Boş duramıyoruz. <laughs> Ne yapalım? Ne yapalım yani?
Dayı. Yardım lazım mı dayı?
Boş duranı Allah sevmez. Ha, biz çalışmak için yaratılmışız. <laughs> Aa ben de, aa bu baykuşlardan var bende. Depoya yollamıştım.
Ee, hala duruyor orada da en son günde.
Kırıldı demez bana sakın. Yeni, daha paketinde yollamıştım çünkü ben oraya. Sakın. Bir sürü şey var orada ha. Harbi bir sürü şey var depoda. Daha depodakiler gelecek.
Dayı.
Sus ya, sus.
Ya belki dayım çıkar. Ne olur benim de.
Şimdi bir şey diyeceğim ya olmayacak şimdi, neyse.
<laughs> Ne olur benim de bir dayım olsaydı be.
Neyse. Değil mi?
Teyze. Hayır. Thank you sir.
Benim de bir dayım. Benim de bir dayım olsaydı, bir teyzem olsaydı, bir amcam olsaydı, yengem olsaydı değil mi? İşte. Olmadı belki daha hayırlıdır ya. O yüzden neyse konuyu kapatayım ben. Sonra ağır konuşuyorum. Hadi bakalım gidelim. Değişik bir şey buldum. Bu ne? Değişik bir şey. Karpuz desen karpuz değil. Salatalık desen salatalık değil. Çünkü ikisinin birleşimi.
Karpuzu salatalık.
Karpuz salatalık. Vallahi.
Karpuzu salatalık. Gerçekten.
Deneyeceğim.
Gerçekten. Onun üzerine biraz böyle pudra şekeriyle tuz ekliyorsun.
<laughs> Bak gene başladı ya. Gene başladı ya. Allah Allah. Olmayan, ben de olmayan bir şeyler alacağım. Ben de olmayan bir şeyler, ben de olmayan bir şeyler. Bu çiçeklerden... Anam. Ay çekirdeği. Bundan eksem mi ki? Güzel olur mu? Alayım mı? Alayım. Bir tane deneyeyim. Sonra başka değişik şeyler alayım. Yani onları büyüteyim. Görmesinler şimdi. Görmesinler şimdi. <laughs> İstediğiniz bir şey var mı büyüteyim? Yemek istediğiniz bir şey ben burada büyütürüm. Yani ekerim, biçerim, büyütürüm, siz yersiniz. Var mı? Bana <laughs> Ben ekeyim, biçeyim. Büyüteyim falan. Hmm. Aldım bir şey, değişik bir şey ama. Heh. Kahvemi de alıyorlar. Hadi bakalım. Sarmaşıklara bakayım. Sarmaşığım çok var ama değişik sarmaşıklar da var. Bu ne? Bu çok değişikmiş. Ay sulamamışlar. Yazık ya. Bu susuz kalmış. Hii, yazık. Bambu. Benim bambularım da kötü oldu. Eşo benim bambularım da kötü oldu kuzum ya. Bambular o kadar pahalı. Benim bambular mahvoldu. Eşo. Çok güzel değil mi? Bak bu da baykuşla bayan kuş. İçin görmesin. Şurada bir şey geliyor. Bir tane daha minnoş geliyor oradan. Hı, görme. <laughs> Bak ne buldum. Bak. Bak. Sen özlemişsindir. Hiç görmedin değil mi?
Ye, şey bu.
Senelerdir görmedin.
E, papatya değil mi?
Ay çekirdeği. Ay çekirdeği. Çekirdek olacak.
Papatya.
Çitleyeceğiz sonra. <laughs> Ankara çekirdeği yapacağım ben. Bir Ankaralı olarak bunu ekeceğim.
Geçen sene tatildeydik. Dönerken aldıydık çiçeğiyle beraber değil mi?
Değil mi?
Yolda.
Kocamandı. Yeah.
Nereden geliyorduk? Neydi orası gittiğimiz yer? İzmir?
İzmir'deyiz.
Çeşme. Neydi? Neydi? Nereye gittik?
Kayseri'ye mi gitmiştik o zaman? Oradan gelirken miydi yoksa? Ya o kadar çok yere gittim ki ben artık hatırlayamıyorum.
Çeşme, Çeşme.
Bir dahaki zaten Türkiye'ye gitmeden önce buradan plan yapacağım. Beni davet edenlerin hepsinin adreslerini yazacağım. Ondan sonra plana koyacağım. Evet, şimdiden davet etmeye başlayabilirsiniz. O yüzden <laughs> o yüzden açığız, davetlere açığız demeye gideriz. Ne var ki? Biz Ankara'dan Bursa'ya kahvaltı yapmaya gitmiş insanlarız. Değil mi?
Tabii canım.
Ne olacak? Gideriz. Hatır gönül işi bu.
Aynen.
Yapmayın oğluma. Kızdırmayın oğlumu. Heh. Hadi bak, başka ne vardı alacağımız? Aa şey. O bir kapak var ya, onu kapak alacağım bir de. Kapak yapacağım, kapak alacağım.
İnşaattan yürüyor.
<laughs> Hadi bakalım. Ha?
Bunlar hep inşaattan yürüyor. Yaz geliyor.
Onlar hiç güzel değil. Bizimki daha güzel.
Yaz geliyor herhalde.
Olan makinanız var mı? Bak kutu açılımı yapabilirim. Alın bir tane bir şey, kutu açılımı yapayım. <laughs>
Sen açmak istiyorsan bir şey aç, buradan alırız.
Değil mi? Hayır, evde bir tane kutu var hiç açılmamış. İçinde malzemeler var. Neyse o. Bir sürü malzeme var içinde. <laughs>
Garajda açılmamış birkaç bir şeyler var.
Ha? Bir sürü. Almışsınız almışsınız koymuşsunuz. Kullanmayacağınız niye alıyorsunuz da koyuyorsunuz sağa sola?
Hep hep biz yapmışızdır onu.
Niye alıyorsunuz koyuyorsunuz kutuları öyle?
Hep biz yapmışızdır onu.
Hep sizin, hep sizin.
Hep.
Ha. Dur.
Kim ne?
İnceciği otuz iki dolar.
Lazım mı?
Yok. Aldık ya bir tane daha.
Evet, şimdi daha gideceğiz mi o tarafa doğru? Gidelim.
Sanırım.
Tamam hadi.
Bathroom, kitchen. Söyle.
<laughs>
Sen bunlarda ne buldum buradan bak gel.
Ya Allah'ım. Ya dedim ki kapaklar değişecek.
Tamam.
Tamam değişecek.
Aldık.
Bütün tuvaletlerin kapakları değişecek.
L L Ledis, ledisini aldım.
Ledli olsun dedim. Evet. <laughs> Evet ledli olsun dedim.
Gözün aydın. <laughs> Bak ya ışıklı.
Ne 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 ne?
Gözün, göz, gözün aydın.
<laughs> Işıklı ve ledli. Ne var yani? Değil mi? Yenilenecek kapaklar. Ya ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Gözün aydın.
Evet aydın.
Gözün aydın.
<laughs> Deve ne deve dötü <laughs> büyüklüğünde yumurtalarımızı kırıyoruz.
Onu bir dinlemek lazım. Deve dötü ve kuş götü büyüklüğünde ıspanaklı yumurta.
Ay Allah'ım. Çenem ağrıdı ya. Yeter tamam güldürme. Çenem ağrıdı.
Yok yasak. Gülmek yasak.
Yüzüm kırışıyor.
Bak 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 bak. Ne yazıyor orada biliyor musun?
<laughs> Ne yazıyor? Kitchen yazıyor.
Gülmek yasak diyor.
Tabii canım gülmek ya. Allah gülmekten ayırmasın. Vallahi hadi gidiyoruz.
Amin amin amin.
Hadi gidiyoruz. Aydınlattık gidiyoruz hadi. <laughs> Hadi.
Gözün aydın. Hatta demin ki çocuğa da söyleyeyim mi? Gel lan buraya diyeyim.
Ya yanlış aldı o da. Evet bir tane aldı gitti.
Harbiden. Gel lan.
Ne aldı o?
Karanlık gel bu aydınlık.
<laughs> Bizle birlikte bir kapak seçen daha vardı da aydınlık almadı.
Şunu da verelim mi?
Ne yapacağız onu? Gerek yok. Yok almayacağım almayacağım. Göstermeyin almayacağım.
Tamam bu taraftan çıkış buradan direkt mi?
Zorlamayın almayacağım. Heh, hadi çıkalım hadi. Çıkış buradan hadi.
Şimdi burayı çektiniz mi siz? Burada ne yapıyorlar?
Sosis ekmek.
Sos ekmek yapıyorlar. Ama ne için yapıyorlar burada? Her hafta sonu her bir Bunnings'in önünde bir grup bir kiliseye, bir yardım yerine, bir çocuk derneği değil mi? Vakfına yardımlar topluyorlar. Ve orada çalışanların hepsi gönüllü.
Gönüllü çalışıyor. Parasız çalışıyorlar.
Gönüllü çalışıyorlar.
Gerçekten.
Hani
Çocuklar için çalışıyorlar. Kiliseler için çalışıyorlar.
kiliseleri için çalışıyor. Adamlar hani biz beğenmiyoruz belki onlar gavur diyoruz ama onlar kendi
Yok. Kendi dinlerini geliştirmek için çalışıyorlar ya.
ayakta tutabilmek için, geliştirebilmek için, belki öksüz çocuk, öksüz yetim çocuklara yardım edebilmek için orada gönüllü olaraktan çalışıyorlar.
Biz de dinimiz. Yeah. Bizim de gönlümüz olursa kendi işimize zor gidiyoruz. <laughs> Gönlümüz olacak da kendi işimizi yapacağız. Hani öyle oluyor bazen.
Hani kermes senede bir yapılıyor, ona bile gönüllü şey bulunamıyor değil mi?
Ya.
Bulunamıyor. Bir de zaten orada da zaten harcama yaparken pazarlık yaparak alıyoruz. on dolara satılan bir şeyi Allah rızası için satıyorlar ya, on dolara satan, ay yedi dolar olmaz mı? altı dolar öyle gidenler de var.
Yani.
Herkes için demiyorum. Artı parayı verip sekiz dolarlık bir şey alıp on dolar verip o iki doları bekleyen de var. Ya beklemeyin ya, Allah rızası için bırakın gidin işte. Konuşmayın, ağır olacak. Yarışlar. Şimdi eve gidiyoruz. Taşları bu arabaya koymadık. Taşları <laughs> taş taşımayın bu arabada dedim artık. Taşları kamyona yolladım. Kamyonda gidecek. Biz de bu şekilde böyle eve gideceğiz. Ozi. Saçlarım Ozi. Saçlarım Ozi. Gülme. Gülme. Hı? Niye kıskanıyorsun ya? Eşi Ozi kıskanıyor. Ama güzel oldu ya. Gerçekten güzel, değişik oldu yani, değil mi? Bir de şuradan aslında şöyle bir tane bağlayıp da şuradan şöyle mi yapsam ki? Topuz mu yapsam ki? Kız arkasını eşo. Değişik oldu eşo. Tarçın. Oğlum. Oğlum. Gel oğlum. Otursun buraya hadi. Hadi otur oğlum. Hı. Sit. Otur oğlum. Otur oğlum. Hı. Otur oğlum. Gitme oraya. Hayır hayır. Buraya gel. Şşt. E illa gidecek. Oturmaz. Tarçın böyle koltuk tepelerinde falan oturmaz. Alışmış. Alıştı yani. Gidiyor gidiyor böyle ayak altlarında, koltuk altlarında yatıyor. Gel oğlum kamya. Kamya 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 gel. Gel gel gel. Çık çık çık. Gel. Bir de zıplayamıyor daha. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Ha. Kamya gel. Gel oğlum kucağıma gel. Gel. Gel oğlum. Üf çekti gidiyor ya. Niye üf çektin sen bana? Aha baba gidiyor. Baba gidiyor. Hani baba? Hani baba? Baba nerede? Baba nerede oğlum? Baba nerede? Gel. Gel babaya gidelim. Gel. Gel. Ağzını yerim. Gel abi gel. Gel abi otursun. Hadi abi otursun biz de gidelim hadi. Heh. Bak ya bak bak illa oraya gidecek. Gitme, otur kucağımda otur. Kucağımda otur. Kucağımda otur.
Gel.
Hayır sen arabanı sür. Sen sür.
Gelmiyor ki zaten.
Gelmeyecek zaten, sen süreceksin. Eve gideceğiz zaten. Hadi babamız gidiyor. Peşine takılalım. Oğlum. Oğlum. Niye böyle yatıyorsun? Uyku geldi değil mi? Uyku geldi. <laughs> Uyku geldi değil mi? Uyku geldi. Ha. Ha. Seni yaramaz seni. Ha, şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Hı. Evet ben de yoruldum. Tarçın da yoruldu. Yorulduk mu? Yorulduk. Değdi mi? Değdi. Bugünlük de böyle olsun mu? Olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.